Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Malum yazılı tarihimiz yaklaşıyor. Biz de bugün onuncu sınıf öğrencilerimizle birlikte tarih dersi birinci dönem birinci yazılıya açık uçlu sorularla hazırlık çalışması yapacağız. Soruları ben hazırladım arkadaşlar. Özellikle faydalandığım kaynak tabii ki de Milli Eğitim Bakanlığı'nın O D S G M nokta meb nokta gov nokta tr üzerinden yayınladığı örnek yazılı kağıtları oldu. Biliyorsunuz bakanlık örnek yazılı kağıtları yayınlamıştı. Önce onları mutlaka çözün. Sonra bizimkilere de çözün arada. Bunları da ihmal etmeyin. Çünkü bakanlık oradaki kazanım tablosuna göre o sayıda soru sorulacağını öğretmenlere bildirdi. Onun üzerinde ya da altında sorular sorulamayacak. Kazanım dışından da soru gelmeyecek. O yüzden ben de bugün birinci senaryoya uygun bir şekilde sizlere güzel bir tarih dersi onuncu sınıf yazılı çalışması hazırladım. Coğrafya videosu da yakında gelecek. Hiç merak etmeyin. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yazılı kağıdının P D F'ini açıklama kısmına bıraktım. Alıp sizler de faydalanabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım. Hemen yazılımıza geçelim. Yazılımızın ilk sorusunda biz şunu sorduk size. Malazgirt Savaşı sonrası meydana gelen yukarıdaki siyasi gelişmeleri kronolojik olarak sıralayınız. Çünkü ilk konu, ilk ünite, ilk konu sizden kronoloji bilmenizi istiyor. Yani tarih bilmenizi istiyor. Kronoloji nedir? Ee, burada önceden sonraya doğru bir sıralama yapmaktır. Yani olayları önce sonra şeklinde sıralamaktır. Peki şimdi bunlara baktığımda ben bunların arasında şöyle ki e, Köse Dağı Savaşı'nın bin iki yüz kırk üç yılında olduğunu biliyorum. Bunun tarihini hemen buraya yazdım. bin iki yüz kırk üç Köse Dağı. Peki Saltuklular ne zaman kuruldu? Saltuklular hatırlayın Malazgirt'ten hemen sonra Sultan Alparslan demişti ki komutanlarına gidin Anadolu'da beylikler kurun demişti. Hemen sonra kuruldu zaten. bin yetmiş ikide kuruldu. Tamam. O zaman Köse Dağı her türlü Saltuklardan sonra gelecek. Peki Babailer isyanı ne zaman çıktı? Babailer isyanı devletin zayıflamasına sebep olan bir isyan. Hatta bu süreçten sonra da zaten devlet yavaş yavaş yıkılış sürecine doğru gitmeye başlıyor. bin iki yüz kırk tarihinde olan bir olay ve Türkiye Selçuklu Devleti kaç yılında kuruldu? Türkiye Selçuklu Devleti de bin iki yüz yetmiş yedi yılında kuruldu. Bunu da böyle kabul edebiliriz. Şimdi ben tarihlerimi yazdım. Peki burada sıralama olarak nasıl ilerleyeceğim? Şöyle ilerleyeceğim. Burada tarihi yazmanızı istemedi aslında. Bakın burada aslında ezber bilmenize gerek yok. Burada konu sırası bilseniz yeterli arkadaşlar. Ben önce hangisini işledim, sonra hangisi geldi diye konu sırasını bilmeniz yeter. Sizden tarihi ezber bir bilgi istemedi. Ben ama yine de yazdım yanına garantiye alayım diye. Şimdi bakıyorum ilk olarak tabii ki birinci sıraya önce ne gelecek? Saltukluların kurulması. Saltukluların kurulması gelecek. Şöylece kısaca yazayım. Peki bin yetmiş ikiden sonra tarihime bakıyorum. E, sıralamada ne geliyor? bin iki yüz kırk geliyor arkadaşlar. bin iki yüz kırk Babailer geliyor. Peki Babaileri de buraya yazdım. Babai isyanı da bin iki yüz kırk. bin iki yüz kırk üçe geldiğimizde e, Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulmasına ben bin iki yüz yetmiş yedi, bin yetmiş yedi dedim, bin iki yüz yetmiş yedi yazıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Buraya Babailer gelmeyecek. Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulması gelecek tabii ki de. bin iki yüz yetmiş yedi yazdık. Özür dileriz. E, bin yetmiş yedi deyip bin iki yüz yetmiş yedi yazmak da ilginç bir şey oldu. Neyse devam edelim. bin iki yüz kırk Babailer buraya gelecek. üçüncü sıraya. Bunu da buraya yazdım. Ve son olarak da bin iki yüz kırk üç Köse Dağı da son sıraya gelecek. İşte bu şekilde bir kronolojik sıralama oluşturacaktık. Burada tabii ki tekrar söylüyorum, ezber tarih bilmenize gerek yok. Konu sıralamasını aklınıza getirirseniz daha rahat edebilirsiniz. Peki ikinci soruya geldim. İkinci soruda bana diyor ki Türklerin Anadolu'yu yurt olarak seçmesinin üç nedenini yazınız diyor. Öncelikle şunu belirtelim. Zaten insanlar verimli toprakların olduğu yere yerleşirler. Yani ben ilk sıraya kesinlikle verimli topraklar ve burada bulunan su kaynaklarının varlığını yazabilirim. Çünkü bir yere yerleşmekte en önemli şartlar bunlardır. Çünkü tarım yapacaksın, geçimini buradan sağlayacaksın. Yine Anadolu'ya baktığımızda Anadolu biliyorsunuz ki arkadaşlar ticaret yolları üzerinde. Ticareti ele geçirmek için tabii ki burada ticaret yollarını ele geçirebilmek için ve ticarete hakim olabilmek için Anadolu'yu yurt olarak seçiyoruz. Bir de şuraya şunu yazabiliriz tabii ki de, Anadolu'yu neden yurt seçtik? Çünkü Anadolu'da bir baş yok. Yani buraya şöyle yazabilirsiniz. Baş yok yazmayın da bir Anadolu'da otorite boşluğu var arkadaşlar. Otorite boşluğu var. Hani Bizans devleti güçsüz, buraya daha rahat yerleşebiliriz. Bu yüzden bunu da yazdığınızda zaten Türklerin Anadolu'yu yurt seçmesinin üç nedenini yazmış oluyorsunuz. Soru bizim için bitti demektir. Geldim üçüncü soruya. üçüncü soruda bana diyor ki Türkiye Selçuklu Devleti ve Bizans arasında yaşanan Miryokefalon Savaşı'nın sonuçlarından ikisini yazınız. Tamam, sonuçlarından ikisini yazalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu savaştan sonra Anadolu'ya artık Anadolu demiyoruz. Anadolu'ya ne demeye başlıyoruz? Anadolu'ya Türklerin yaşadığı yer anlamına gelen Türkiye denilmeye başladı. Başlandı diyebiliriz. Anadolu'ya Türkiye denilmeye başlandı. Yani artık Anadolu Türkiye haline geldi. Peki benim için asıl önemli sonucu yazıyorum. Zaten ikisini yazınız dedi. Bu savaştan sonra hatırlayın, Bizans Anadolu'yu Türkleri, e, Anadolu'dan Türkleri atabileceğini umuyor muydu? Hayır. Niye biliyor musunuz? Çünkü artık sürekli yeniliyor ya. Yani Pasinler oldu, Malazgirt oldu, yenildiler, yenildiler. Miryokefalon'da da yenilince şunu anlıyorlar. Türkleri Anadolu'dan atamayacağız. O zaman kesinlikle bunu yazın arkadaşlar. Türkleri Anadolu'dan Anadolu'dan atamayacağını Atamayacağı anlaşıldı. Kimin anlaşıldı? Bizans'ın bu işi beceremeyeceği anlaşıldı. İyi ki de becerememiş. Evet, bak zaten bu iki sonucu yazmamız bizim için yeterli olacaktır. Üçüncü soruyu da bu şekilde tamamladık. Peki geldim soru dörde. Dördüncü soruda bana diyor ki aşağıda Haçlı seferlerinin bazı sonuçları verilmiştir. Bu sonuçlar hangi alanla ilgilidir? Sırasıyla yazınız diyor. Güzel. Peki alan, bak alan deyince aklınıza şu gelecek. İşte siyasi alan, ekonomik alan, e, yine sosyal alan, kültürel alan, bunları aklınıza getirebilirsiniz. Dini alan, bunlar aklınıza gelebilir. Bakalım hemen. Haçlı seferlerine katılan birçok derebeyi yani senyör öldüğü için Avrupa'da merkezi krallıklar güçlendi. Haçlı seferleri sonucunda Akdeniz'de limanı bulunan devletler arasında deniz ticareti gelişti. Pusula, kağıt, matbaa, barut gibi önemli icatlar doğudan Avrupa'ya götürüldü. Bakın ben üç yer görüyorum. Burası bir, burası iki, üçüncüsü de burada. Şimdi derebeyleri ölüp merkezi krallıklar güçlendiyse bu tabii ki de siyasi alanla ilgili olacaktır. Yine limanı bulunan devletler ticaret yapmaya başladılarsa işin içine para gireceği için tabii ki de ikinci sıradaki bilgim de ekonomik alanla eşleşecektir. Yine pusula, kağıt, matbaa, barut gibi şeyleri de biz burada bakın kağıt matbaadan kültüreli alabiliriz. Kültürel bunu alabiliriz. Pusula ve barut, özellikle barut olayından askeri diyebiliriz. Ama daha çok biz burada kültüreli yazsak yeterli olacaktır. O yüzden bu soruyu da bu şekilde halledebiliriz. Peki dördüncü soruyu da hallettim. Geldim beşinci soruya. Beşinci soruda bana diyor ki Anadolu'nun Türkleşme sürecindeki önemli savaşları yazınız. Anadolu'nun Türkleşme sürecine katkı, katkısı olan savaşlar olmuştur. Hemen hatırlayalım. Tabii ki Anadolu'ya ilk ayak bastığımız ama Anadolu'nun kapılarını açmadan önce Bizans'la yaptığımız bir savaş var. bin kırk sekiz yılında yaptığımız Pasinler Savaşı. Bu savaşı kazanmamızla artık Anadolu'ya yavaş yavaş yaklaşıyoruz diyebiliriz. Yine Anadolu Türk tarihini başlatan çok önemli bir savaşımız var. Bunu yazmadan zaten olmaz. Malazgirt Zaferi ile birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Artık Anadolu'nun Türkleşme süreci hızlanmıştır. Ve en son biraz önce bin yüz yetmiş altı yılında yapılan Miryokefalon Savaşı ile biz şunu biliyoruz ki Miryokefalon Savaşı ile de Anadolu'nun Türklüğü kesinleşmiştir. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Çünkü bizi atamayacaklarını anladılar. Yani Anadolu'nun tapusunu aldık. Bakın burada şöyle diyebiliriz. Pasinlerle Anadolu'ya yürüdük. Malazgirt'le Anadolu'nun kapısını açtık. Miryokefalon'la Anadolu'nun tapusunu aldık. Bunları diyebilirsiniz. Peki.
Beşinci soruyu da bu şekilde hallettiğimize göre gelelim altıncı sorumuza sevgili arkadaşlar. Bu da yazılımızın son sorusu. Ben senaryo bire uygun olması için, çünkü biliyorsunuz ki bakanlık altı kazanımdan soru soracaksın diyorsa, altı soru diyorsa altı sorunun üzerinde sordurmayacak öğretmenlerimize. O yüzden altı tane hazırladım ben de. Diyor ki bu durumun Anadolu'nun siyasi yapısı üzerindeki sonuçlarından birini açıklayınız. Şimdi bakalım. Köse Dağı Muharebesi yenilgisinden sonra, bakın Köse Dağı'da yeniliyor Türkiye Selçuklu. Anadolu'da Erzincan, Sivas, Kayseri gibi birçok şehirde şehir Moğollar tarafından istila edilmiş ve Anadolu Türk siyasi birliği sarsılmıştır. Peki bunun üzerine siyasi yapı nasıl şekilleniyor? Sonuçlarından birini yazınız. Peki Anadolu Moğol istilasına uğradıysa, Anadolu'da birlik bozulduysa, artık Türkiye Selçuklu hakim değilse şöyle diyebilir miyiz? Burada ne başlamıştır? İkinci Beylikler dönemi başlayacak sevgili arkadaşlar. İkinci beylikleri de zaten siz hani biliyorsunuz. Burada Karesiyoğulları, Germiyanoğulları, Osmanoğulları ki zaten ikinci ünitenizin konusu biliyorsunuz. Yine baktığımızda Karamanoğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları gibi, Eretna Devleti gibi ikinci beylikler başlıyor arkadaşlar. Bu siyasi bir sonucu zaten bize birini yazın dedi. Ama şunu da yazabiliriz. Tabii ki de Anadolu'da Anadolu'da birlik bozuldu. Aslında bunu yazmanız doğru da olmayabilir. Çünkü şu cümlenin içerisinde verdi ya, Anadolu siyasi birliği sarsıldı ama bozuldu da hani yazdınız diyelim, aklınıza hiçbir şey gelmezse bunu da yazabilirsiniz. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız. Evet, aşağı iniyorum. Kalmamış. Tamamdır. Biz bugün sizlerle birlikte ne yaptık? Tarih dersi birinci dönem birinci yazılıya onuncu sınıflarımızda hazırlanmaya gayret ettik. Umarım sizler için güzel sonuçlar alacağınız bir yazılı dönemi olur. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Yine biz coğrafya videosuyla da yanınızda olacağız tabii ki de. Sene içerisinde de diğer yazılı videolarımızla, eğitimle ilgili bilgilendirmelerimizle her zaman yanınızda olmaya çalışacağız. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.